Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın. Şuraya şöyle bir kaçak indirdik. Şimdi onu yakalamaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Şimdi biraz yem getireyim. İnşallah güzel bir video olur. Şimdi oraya başka şu Araplara götürelim. Kuş aç çünkü. Belli oluyor. Şu yemliği de alayım. Bir iki gündür görüyordum bu kuşu. Ama maalesef çekmek, yani bu tarafta görmedim. Şimdi bu tarafa gelmiş. Gel. Lan siz de bana mı şey yapıyorsunuz be kardeşim? Geçin şuraya. Geç. Aslında şu beyazı oraya gönderebilirim de. Beyaz gel bakayım oğlum. Hadi sana güveniyorum. Şu yavruları pek çıkarmak istemiyorum çünkü bu şerefsizler kümese girmiyor. Şimdi beyazı bir göndermeye çalışayım yanına. Bu giderse gelir inşallah. He, karşı çatıya gitti. Bunu kaldırsak ne yapar acaba? Ha gelecek bu tarafa bakıyor bakın. Ulan bu sanki benim sattığım postaya benziyor ha. Bilenler bilir. Önce de yani YouTube'a başlamadan önce bir tane çekmiştim ben posta. Vallahi aynı ona benziyor. Bunlar dışarı çıkmaya çalışıyor. Geç. Lan oğlum geçin lan birazcık şuraya. Şuraya gitseler. Geç. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum dumanlı. Yok hadi hadi Araplar. Sen de. Yürü yürü yürü. Ya şuraya gelse oradan da gelir de. Ulan sanki bir ayak sesi var ama. Geçin lan bir ana. Ulan sizi de burası sürmesi ne kadar zor. Vallahi ya kalktı gitti. Aha orada bakın. Hoş, hayır çekil lan. Senin yüzünden zaten dişiyi kaptırdık bir de geliyor. Yürü. Hoş. Yürü. Hayır yürü. Oğlum yürü. Yürü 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 yürü. Hoş. Hadi. Hoş. Yürü. Şşt, lan kalk kalk.
Ya bu köpek de her zaman şey zamanda geliyor ya. Yürüyün bakayım, yürü. Lan oğlum şuraya bir gidin lan. Biraz yem atar gibi yapsam belki gelir. De bunlar <laughs> buraya bir türlü gitmiyor arkadaş. Yürü. Bak beyazın yanına gidin. Beyaz yemiyor. Yürü Arap. Alıştınız zaten. Lan beyaz. Bu kim lan? Şarabi de geldi. O gelecek de bunlar git türlü gitmedi ya. Yürüyün bak. Yürü, yürü. Lan oğlum şu tarafa geç lan. Lan Arap. Bu Araplar var ya çok şey ya. Yürü bak, yürü yürü yürü. Kuş hareket ediyor ha yukarıda. Bu tarafa mı geliyor artık, ne yapıyor bilmiyorum ama. Yemin ediyorum ter içinde kaldım. Oğlum salak mısın sen ya? Geç. Geç hadi lan şunun yanına, şunların yanına bir gidin lan. Hadi hadi. Şöyle bir yayılın bakayım. Aha vallahi orada. Seni var ya ananı. Şöyle geç. Gel. Bakın orada. Lan kuş aşağı hiç bakmıyor arkadaş. Şuradan gerçek yemden alayım da biraz belki inar. Gel. Allahu Ekber, bu kim? Ya karnı aç değil gibi sanki. Ben şöyle biraz gitsem belki. Kaç tane kuş daha çıkarayım ben yavrulardan. En küçük yavrulardan çıkartayım olmazsa. Şu dumanlıyla sineklinin yavruları nerede? Aa, dumanlı da burada. Dumanlı gel o zaman. Sen de gel babacım. Geri kalanına gerek yok. İki tane daha alsak. Hayır. Hoş. Ya bu köpek var ya. Şşt. Hayır. Yürü lan. Bu da yumurtaya yatmaya gidiyor kesin. Az daha dayan kızım, yürü. Geç bakayım, geç. Geç geç. Az daha dur, ben sana yatıracağım. Gel. Arkadaş kuş da hiç bakmıyor bu tarafa. Gidecek o ya. Bu tarafa hiç bakmıyor. Bakın dostlar. Altında da bayağı kuş var. Şu an 2, 4, 6, 8, 10 tane kuş var neredeyse. Ama bakmıyor şimdi. Ayağıma da diken battı. Yemin ediyorum kanter içinde kaldım. İyice rahatladı orada. Kızım 2 dakika daha dur şurada ya lütfen. Geç bakayım.
Oğlum bir git lan. Yürü. Oğlum sen laftan anlamıyor musun? Hadi hadi git. Hadi hadi. Oyun peşinde ki bu da. Aha şuraya bir gelmeseniz ne olacak ki? Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Beni takip edenler bilir zaten ben posta beslemiyorum. Oyun kuşu besliyorum. Bunlar da yine buraya geldi, beni dillendiriyorlar. Şu beyazı bir kaldırabilsem oraya. Şu yavrulardan birini mi atsam acaba? Bir de onu deneyelim şansımıza. Onlar hemen gelecek tabi. Sabunu bir dakika gelsen olmaz mı be? Ballı sen gel. Sen gel ballı ballı gel. Sabunu. Ulan oğlum dur lan. Aha yakaladım valla. Hayır hoş yürü. Lan şu sabunu da bir tutamadım ha. Yürü yürü. Yürü yürü. Arap. Sanki yumurtaya yatıyorsun. Şuradan altından atacağım tam. Ha, o yavru da kalktı, çok güzel. Ya bir yandan gelecek gibi bakıyor, bir yandan hiç. Hepsi kalktı gitti oraya ya. Allah belanızı vermesin sizi. Bakın şurada. Zaten beni takip edenler bilir, posta beslemiyorum ben. Ama onu oradan nasıl yapacağız? Ya sizden biriniz oraya gitseniz. Şeref yavrular gerçekten çok şerefsiz ya. Bakın yerdekilerin hepsi anaç. Yavruların hepsi kalkıyor. Gerçekten yavrular şerefsiz yani. Böyle yapıyorlar, yavru almak istemiyorum ya. Şuna bak, biri tele konar, biri şuraya, biri şu salak zaten tam salak. Bütün salaklık bunda yani. Her şeyi o şey yapıyor. Yürü bakayım. Çık çık çık, in in lan, in lan yukarı. İn. Arap çekil, Arap, Arap yürü şuraya. Bir şey hareket ediyor çinkoda ama kuş mu ediyor başka bir şey mi bilemedim. Ya beyaz. Lan geri zekalı, yumurtaya da yatmıyorsun. Geri gidiyorsun ya. La havle ya Resulallah. Yürü. Tövbe ya. Geç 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 geç. Hala aynı yerde duruyor bu salaktı. Lan yürü lan sen de git yumurtanı yat geri zekalı.
Yok abi, kuş bu tarafa bakmıyor hiç ya. Gelmeyecek muhtemelen. Bakın öbür tarafına döndü. Hareket ediyor da hiç bu tarafa gelme şeyi yok. Şu küllüğü yatırayım ya. Dişi mi erkek mi olduğunu bilsem, erkekse yanına dişi bir kuş göndersek aslında. Gel. Gel küllü gel. Allah senin belanı versin yavru gibi. Geri zekalı. Geç lan salak, deminden beri kümese girmeye çalışıyorum. Al bok sokarım seni kümese bir daha. Salak oğlu salak ya. Geri zekalı, yarım saattir beri kümese sokmaya çalışıyorum. Şimdi de kümesten kaçayım. Almayacağım seni kümese. Geç. Beyaz beyaz. Lan küllü geç şuraya. Bakın yine hareket ediyor. Lan geç lan. Allah Allah. Lan yürüyün lan bir. Lan salak yine geldi. Gidip gidip geliyor mal oğlum mal. Kanka sen de geleceksen gel, gideceksen git, kurban olayım. Öyle duruyor vallahi. Ne geliyor ne gidiyor, hiçbir şey yaptığı yok. Ben biraz şöyle durayım. Böyle durunca da kuşları göremiyorum ama. Duman yürü lan. Şu iki tane salağı uçuracağım ya. Şu iki salak belki gidebilir oraya. Gittiler telefonlar yine. Allah'ın belaları ya. Şu telde ne halt vermedikleri var anlamadım bir türlü. Şimdi atacağım da diğer kuşlar korkar diye şey yapıyorum. Sen bir git bakayım kızım şuraya. Geri zekalılar ya. Tele konmak nedir abi? İşte uçurmayınca, hedef eğitim vermeyince böyle hata yapıyorlar. <coughs> Bu posta yerine alışık ya, yerini kaybettik. Çünkü hayvan hiç buralı olmuyor yani, öyle duruyor. Hiç gelme şeyi yok, bir de öbür tarafına döndü. <laughs> Reis sırtını dönme, gel buraya bir kaçak çekelim ya. Arkadaşlar valla kuşunda değilim ama böyle kaçak gördüğümde elim ayağıma dolanıyor ya. Yani biliyorsunuz ben zaten posta beslemiyorum ama şu geri zekalıları bir kaldırabileydim. Belki çatıya giderler de. Küllü tekme yedin oldun, az kaldı sen. Gerçekten diyorum bak sana.
Hadi hadi konun lan. Allah sizin belanızı. Aferin lan. Allah senin belanı versin. Lan konun oraya lan. Allah'ım şu geri zekalara bak. Allah rızası için ya. Kon kon kon. Aslansınız lan siz. Hadi bakayım belki bu sefer. Aha bu kim? <laughs> Bakın dumanların yavrusu da geldi. Allah'ım direkt geliyorlar ya. Kümesi sokmaya çalışsan girmez. Geri zekalılar. Allah var ya sizin belanızı versin ya. Oğlum siz ne kadar salak kuşsunuz. Yemin ediyorum var ya. Geri zekalısınız oğlum ya. Lan kümesi sokmaya çalışsam gelmezsiniz. Siktir lan. Allah'ım alt üstü şu. Gel lan gel. Sen geri zekalı gel. Allah'ım gitti yine telefonda bunlar. Arkadaşlar ben biraz durayım. Son videoda yani son durumda sizi aktarırım. Çünkü kuş şu an bunlar da salaklaştı iyice. Son videoyu aktarırım arkadaşlar ben size. Evet arkadaşlar, kuş aynı yerinde duruyor. Bayramın birinci günden beri zaten buralarda gördüğüm bir kuş. Muhtemelen bir 4-5 günde dışarıda, bugün cuma. Size de göstereyim onu nerede. Bu arada bakın şu şeyi de göstermek istiyorum size. Gök yavruya kusmaya devam ediyor. Bakın hala orada. Şurada bakın. Hala orada duruyor. Ne geliyor ne gidiyor. Bu arada dumanlıyı da kaldırdık yanlışlıkla. Şşt, hadi yürü lan. Yürüyün lan. Eğer kuş tekrar gelirse videoyu o zaman devam ettiririm. Gelmezse de videomuz bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanetsiniz dostlarım.